Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kestane yapacağız. Öncelikle kestanelerimizi çizmeden bir ılık suyun içine koyup on beş yirmi dakika bekleteceğiz. Çizme işlemini bekle-, beklettikten sonra yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde hepsini ılık suyun içerisine koyuyorum. Evet, şu şekilde hepsini koydum. Böyle arkadaşlar üste çıkan, e, varsa kestanelerinizde suyun üstüne çıkan, onlar büyük ihtimalle çürük, e, olacak. O yüzden onları alın. Normal diğer pişirme işlemine geçmeden önce boş yere pişirmenize gerek yok. Onların hepsi çürük çıkıyor. Bu üstte kalanlar, suyun üstüne çıkanlar. Şimdilik, e, hiç yok gibi. Herhalde şu biraz var mı bilmiyorum. Biraz beklemesi lazım. O zaman on beş dakika bunu bekletelim. Daha sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, on beş dakika suyun içinde bekledi. Şimdi suyunu güzelce akıtıp geliyorum. Daha sonra da çizik atacağız. Evet arkadaşlar, sudan aldım. Şimdi size nasıl çizik atılması gerektiğini göstereceğim. Şu şekilde, e, görüyorsunuz. Şöyle başlayıp arkadaşlar şu üst şiş tarafından şöyle bıçakla göstereceğim ilk. Şöyle uzunca bir çizgi atabilirsiniz. Zaten bayağı yumuşadı suda beklettiğimiz için. Yani şöyle görebilirsiniz. Uzun bir çizik attım. Bıçakla bu şekilde yapabilirsiniz ama benim şöyle bir kestane çiziği atmak için işte bir aparatım var. Bunu buraya koyuyorum. Koyamıyorum. <laughs> Durun. Şimdi şöyle koydum ya. Şu şekilde bastırıp içine komple girdiriyorum. Daha sonra bunu buradan çıkartıp bir de şöyle artı işareti yapmak istiyorum ben. Tekrardan şu şekilde bastırıyorum ve şöyle bir artı işaretimiz oluyor. Görüyor musunuz acaba? Hı. Bunu hepsine uygulayacağım. Şu şekilde şiş taraflarını şöyle getiriyorum. Şöyle içine giriyor zaten. Şuradan şöyle çıkartın. Daha sonra şu şekilde artı işareti atmayabilirsiniz. Sadece tek bir çizgi de atabilirsiniz siz. Şu şekilde.
Evet, bugün aslında bu videoyu izlediğinizde iki bin yirmi üçün ilk günü olacak, pazar günü. Yeni yıl arkadaşlar hepimize sağlık her şeyden önce, huzur ve bereket getirsin inşallah. Evet, şimdi bunların hepsini çizdikten sonra ben su koydum. Şu anda haşlanıyor. beş dakika haşlayacağım. Daha sonra da tavada pişireceğiz. Evet, sonunda bitti arkadaşlar. Kimine uzun çizgi attım, kimine şu şekilde kare şey artı işareti koydum. Şimdi bunları kaynamış olan suyun içine bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyum kaynıyor. Hiçbir bir şey eklemedim suyun içine. Şimdi bunları suya bırakacağım ve beş dakika boyunca kaynatacağım. beş dakika sonra içinden alacağım arkadaşlar. Hepsini bırakıyorum. beş dakika kaynaması yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, beş dakika kaynadı. Şöyle görebilirsiniz. Siz isterseniz hiç tavaya almadan bunu bu şekilde on dakika daha kaynatırsanız şöyle olacaktır arkadaşlar. Ve hazır olacaktır ama ben o haşlama tadını sevmediğim için şimdi bunu bu yanında tava hazırladım. Şimdi onun içine alacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde görebilirsiniz. Bir tavaya aldım. Şöyle bir kapak örteceğim bunun üzerine. Şöyle. Daha sonra on dakika yüksek ateşte pişireceğim. Yani siz isterseniz on beş dakika falan da pişirebilirsiniz. Yani içinden alıp bakın arkadaşlar nasıl yumuşadığına. Zaten pişenlerin şu şekilde kabuğundan ayrılacaktır, kolayca göreceksiniz. O zaman şimdi kapağını kapatıyorum.
Arkadaşlar yaklaşık on dakikada bu şekilde oldu. Ben şöyle elimle çevirdim ama siz dikkat edin. Normalde sobanın üstünde de bu şekilde yapıp böyle çevirerek pişiriyorum. Bu hafif böyle açılmayanları çevirerek pişirirseniz zaten şöyle şöyle açılacaktır tekrardan. Evet, şu şekilde görebilirsiniz. Gayet güzelce oldular. Şimdi bunu hiç soğumadan şöyle şunlar. Evet. Şimdi şu şekilde görebilirsiniz nasıl piştiğini. Şöyle tabaklıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle hepsini tabakladım. Şu şekilde de size göstereceğim nasıl piştiğini. Gayet güzelce kabuğundan çıkıyor. Şöyle. Şöyle hemen içi açıldı gördüğünüz gibi. Şöyle görebilirsiniz. Evet. Bu şekilde pişti arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.